Bugün her yerime piercing yapacağım. Kollarım full dövmeyle kaplanacak. Ve annemler buna çok kızacak.
Ya sen gerçekten beni delirteceksin. Gerçekten beni delirteceksin. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Gerçekten, gerçekten, gerçekten kafayı yiyeceğim. Gerçekten. Kalk yürü, onları sildirmeye gidiyoruz.
Aslında tam olarak dostlarım bunu yapmıyorum tabii ki de. Kalıcı dövme değil, geçici dövme yapıştıracağım her yerime. Kaşlarıma, gözlerime, kulaklarıma küpeler takacağım, piercingler takacağım ve annemleri çıldırtacağım. Çünkü annemler bundan hiç hoşlanmayacak. Şimdi önce onlardan izin almam gerekiyor. Babama ve anneme gideceğim, diyeceğim ki ben piercing yaptırmak istiyorum, izin veriyor musunuz? Bence izin vermeyecekler. Sence?
Bence de kesinlikle.
İşte olay bu zaten Catalina. İzin vermemeleri lazım. Onları trollememiz lazım. Böyle dostlarım takma tamamen gerçek olmayan piercingler takacağım, küpeler takacağım. Videonun sonunu mutlaka bekleyin. Şu an ekranda son halimi bulanıklı bir şekilde görüyorsunuz ama videonun sonunda gerçekten göreceksiniz. O zaman ilk annemden izin alalım mı?
Almayalım daha doğrusu.
Bak bence annem hiç izin vermeyebilir dostlarım. Annem hayatta izin vermez ama babam belki bir tık şakacı bir de izin verebilir.
Kızacaklar bence.
Gel bu arada videoya beğeni bırakın. Bak videoları izliyorsunuz. Ne beğeni atıyorsunuz ne abone oluyorsunuz. Sadece üç saniyenizi alır ya.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Desteklerinizi bekliyorum. Bakın bu riski sizin için alıyorum. Ya anne ne yapıyorsun ya? Anne.
Niye? Sen ne yapıyorsun?
İyi ya, ben bir karar aldım da işte Catalina ile aldık.
Yine ne, ne karar aldın?
Catalina ile aldık bu kararı. Beraber birlikte aldık.
Nasıl yani?
Ben kaşımın şurasına piercing yaptıracağım. Bir de şurama piercing yaptıracağım.
Şaka mı bu abi?
Bir de buralarıma piercing yani şu.
Hayır. Hayır bak bu konuyu konuştuk. Onu zaten bizden habersiz yaptırdın kolundakini. Hayır. Ben hayatta izin vermiyorum böyle bir şeye. Ne yapacaksın sen piercing mircing?
E senin de dövmen var.
Ne alakası var? Benle sen bir misin? Sen daha gençsin. Hayır, izin vermiyorum.
Nasıl yani?
Hayır, izin vermiyorum.
Ya anne ben kaç yaşındayım ya?
Bir de hiç hoşlanmıyorum öyle insanlar böyle takıyorlar, takıştırıyorlar böyle. Hiç sevmiyorum öyle şeyleri.
Ya ben niye piercing küpe takamıyorum? Sen takıyorsun.
Hayır, ben bak kadınım ya, tabii ki takacağım küpe. Ne alakası var onunla?
Nasıl bir bakış açısı bu ya?
Hayır bak bak gerçekten bu konuyu uzatma lütfen.
İzin...
İstemiyorum ben.
Anne niye izin istemiyorsun ya?
İstemiyorum, hoşlanmıyorum çünkü. Sen de sonrasında pişman olacaksın, buran böyle delik delik kalacak.
Anne sana ne, sana ne, benim pişmanlığım. Seni ilgilendiren bir durum yok ki. Ben pişman olurum.
Olmaz. Sonrasında o pişmanlığının şeyini de ben çekiyorum, psikolojisini.
Ne alakası var ya?
Bana geliyorsun ben çok bunalımdayım, keşke olmasaydı diye. Hayır, izin vermiyorum.
Tamam anne hadi. Ben babama da soracağım. Babam...
Bak sakın.
Şşş.
Sakın.
Ya seni ilgilendirmez anne ya.
Sakın, hayır, izin vermiyorum.
Tamam ben bir babama da soracağım. Ben bir babama da soracağım.
Baban da izin vermez.
Eğer babam izin verirse ben gidip yaptıracağım. Bu kadar basit.
Hayır, baban izin veremez.
Hadi. Hadi anne hadi.
Hayır, sakın, kesinlikle istemiyorum.
Otur ya, Allah Allah.
Hayır, kesinlikle istemiyorum.
Çok katıydı.
Böyle bir tepki vereceğini bekliyordum. Babam nerede?
Dışarıda yoga yapıyor.
Ne yapıyor? Yoga mı yapıyor?
Yeni hobisi anlamadım.
Nasıl ya? Nasıl yoga yapıyor lan? Yoga yapıyor.
Ya evet bayağı bayağı.
Yoga.
Bak şurada galiba.
Böyle yoga.
Nerede lan? Baba ne yapıyorsun?
Nasıl ne yapıyorum oğlum?
Kafayı mı yedin sen? Manyak mısın gece gece?
Yoga yapıyorum.
Çıldırdın mı sen? Ne yogası baba? Kaç yaşında adamsın sen? Ne yogası ya? Kalk, rez rezil olacağız insanlara.
Lan sana mı soracağız oğlum spor yaparken yoga?
Rezil olacağız insanlara. Millete rezil olacağız. Hareketlere bak ya.
Ha yürü git. Sağlık bu oğlum.
Yapsın adam canım.
Sağlık bu.
Baba ne sağlığı? Böyle sağlık mı olur? Git koş sağlık istiyorsan ya. Git koş kardeşim.
Ulan vücudumu esnetiyorum. <laughs> Allah Allah. Sen ne karışıyorsun hem?
Ya ben sana bir şey soracağım baba. Senin küpelerin var ya şimdi böyle.
Tamam var.
Ben de küpe yaptıracağım, piercing yaptıracağım bir de burama. Bu akşam gideceğiz yani. Katalina'yla karar aldık da. Annem de izin verdi. Senin görüşün.
Küpe derken tamam da piercing ne oğlum?
Ya burama piercing, burama piercing, bir de şu çeneme piercing.
Ha canım saçmalama.
Nasıl saçmalama baba be?
Lan tam küpeyi anladık eyvallah hadi tamam ben takıyorum falan filan da piercing piercing buralar oralara bu kadar olmaz oğlum.
Evet, dilini de deldirmeyi düşünüyor.
Ha dilimi unuttum, dilim de var.
O dilini kopartırım.
Ya baba ben böyle kendimi özgür hissediyorum, böyle istiyorum ya.
Lan Özgür müsün? Yürü. Manyak mısın sen? Ne piercingi ne bilmem nesi.
Dövme yaptırabilir miyim?
Ya dövme var zaten dövme ya. Fazla zarar fazlası iyi değil.
E, yani diyorsun tamam. O piercing'e izin vermiyorsun zaten.
Ha tamam değil piercing tamam tamam değil oğlum.
Tamam. Piercing'e izin vermedi.
Dövmede bak bir tane iki tane olur neyse böyle.
Tamam tamam sağ ol babacığım, teşekkür ederim.
Nasıl sağ ol?
Tamam tamam hadi sen yoluna devam et.
Ya bak oğlum ben de benden bir şeyler alıp da gidip annene babam onay verdi falan deme bayıltırım seni.
Kolay gelsin hadi esnet esnet esnet. Bacakları esnet. Tamam tamam hadi esnet sen kendini, esnet baba biraz.
Ben seni esneteceğim şimdi. Yürü yürü. Gene bir şeylerin peşindesin ya.
Bir dakika şunu kapat. Tamam hadi baba görüşürüz ya.
Allah Allah. Ulan insan rahat da vermiyorsun ha.
Lan akşam akşam yoga yapan mı bir insan dostlarım ne kadar? Tamam şimdi ortalığı karıştıracağım dostlarım. Anneme diyeceğim ki babam izin verdi. Anne babamla konuştum. E, piercing'e o da izin vermedi.
Hayır kesinlikle babana öyle bir şey söyleyemez.
Dur bir dakika dur. Tamam bir dakika dur. Bir, bir dinle ama dinlemedi ki daha bir dinle beni anne.
Hayır söyle.
Piercing'e izin vermedi. Dövmeye ve küpeye izin verdi.
Hayır öyle bir şey diyemez. Babana soracağım o zaman.
Sor.
Bak ben sana söyleyeyim. Piercing piercing bu eve giremezsin. Öyle şeyleri yaparsan tamam gidip soruyorum.
Ya izin verdi, izin verdi ya.
Gidip soruyorum şimdi.
Anne bak giderim bu evden.
Zaten giremezsin öyle bir şey yaptırırsan.
Bak bu evden çıkıp giderim, bir daha beni bulamazsın anne.
Ne yapacaksın? Tekrar geri döneceksin bu eve.
Dönmeyeceğim, başka eve giderim. Gel bak son kez söylüyorum, izin veriyor musun vermiyor musun? Bak piercing istemiyorum ben de tamam.
Vermiyorum, hayır.
Küpeye ve dövmeye izin veriyor musun vermiyor musun?
Hayır vermiyorum.
Kesin son kararın.
Hayır vermiyorum. Evet son kararım.
Son kararın.
Evet son kararım.
Vermiyorsun.
İstemiyorum. Hayır istemiyorum. Hiç hoşlanmıyorum böyle şeylerden.
İyi hadi, hadi toplan Katerina, çantanı al.
Bak sakın kendi kafana göre bir işler yapma.
Toplan toplan hadi hadi tamam hadi. Gidiyoruz Katerina.
Nasıl toplandın?
Gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun? Nereye gideceksin?
Defolup defolup gidiyorum.
Bir küpe için mi evden gidiyorsun?
Aynen öyle gideceğim şimdi küpeleri piercingleri yaptıracağım. Gideceğim defolup gidiyorum. Özgür.
Tamam o zaman yaptıracaksan zaten ben de görmeyeceğim.
Hadi görüşürüz anne.
Bay bay.
Gidiyorum o zaman ben. Harbi gidiyorum bak anne ha. Bak.
Git. Eğer fikrin değişmeyecekse git.
Ben de gidiyor musun?
Geliyorum.
Hadi gel gidelim. Nasıl bir yerdi ya burası ya? İstediğimi yaptıramayacak mıyım kardeşim ben?
Tamam canım, çık hadi çık.
Evet şu anda dışarıya çıktık dostlarım. Niye dışarıya çıktık? Çünkü evi terk ettim yani. Bu kadar karışamazlar ya. Gerçi bence de dostlarım piercing falan saçma şu an biz bu videoyu şaka amaçlı çektiğimiz için.
Evet.
Yani o yüzden şu an bu tepkileri verdim. Ama şimdi biz ne yapacağız? Ben yakın bir noktaya dostlarım gittim. Bir sürü dövme aldım yani. Ama tabii geçici dövme yani. Yıkayıcı çıkan dövmelerden aldım. Sonra küpelerden aldım. Takı aldım, kolye aldım, yüzük falan aldım. Bunları şimdi gidip alacağız Katerina sakladığımız yerden.
Evet.
Ve sonra dostlarım gidip onları takıp takıştıracağım. Dövmeleri de üstüme kollarıma yapacağım ve annemler bakalım buna ne tepki verecek.
Ay çok fena olacak.
Çıldıracaklar büyük ihtimalle var ya, çıldıracaklar.
Onlara tabii ki de kalıcı dövme yaptığımı söyleyeceğim. Kulağımı deldirdiğimi falan söyleyeceğim. Bakalım gerçekten ne yapacaklar. Aşırı merak ediyorum. Sizler de o yüzden bak sizin için büyük riskler alıyorum. Ya şu videoya bir beğeni atın ya.
A few moments later.
Ama Bora yani artık nereye sakladın ya?
Sakin ol hayatım, geldik. Uzaklara sakladım ki annemler bulamasın diye. Ne yapayım?
Ama zaten bulamazlardı. Bu kadar da uğraş gerçekten.
Ama dostlarım yani biz her zaman işimizi güzel yaparız. Annemleri trollemek istiyorsak da bu küpelerin aldığım dövmelerin falan ortaya çıkmaması gerekiyordu. Bu sebeple dostlarım ben de ne yaptım?
E nereye koydun?
Bakın şuraya bir yere sakladım Catalina.
Nasıl buraya?
Vallahi burada bir yer. Solda bak.
Ciddi mi?
Ama nereye koydum hatırlamıyorum Catalina. Nerede?
Nasıl bir poşet? İn bak.
Yok şu an göremiyorum.
Nasıl ya?
Girdim lan yoksa? Vallahi bulamıyorum Catalina. İnip bakmam lazım.
Bir İn bak bir.
Allah'ım ya Rabbim, nereye koydum ben bunları ya? Bunları bulamazsam dostlarım video bitti ki şu an. Nereye koyduk lan?
E sen bulamıyorsun. Şeyi nasıl bulacağız? Nereye saklamış? Nereye geldik yani?
Işık lazım, gel şuraya. Çok sinirim bozuldu ya. Nerede oğlum bu? Aa burada burada, tamam buldum. Buldum. Çok iyi yak- saklamışım Catalina, hiç gözükmüyor.
Gerçekten biz bile bulamadık.
Al hadi gidelim. Eve gideceğiz dostlarım. Şimdi ama gizlice eve gireceğiz. Gir gir atla atla hadi. Şimdi dostlarım bakın size burada bir kutu açılımı yapalım mı?
Kutu açılımı. Aç bakalım.
Bir dakika şuradan bir gidelim. Tamam aldık dostlarım. Küpeyi de aldık. Dövmeleri de aldık. Piercingleri de aldık. Her şeyi aldık yani. Şimdi bir dakika geldik. Tekrardan eve geldik dostlarım. Onlar şu anda benim evden gittiğimi sanıyorlar ama ben evden gider miyim ya? Gider miyim ben evden?
Hayır.
Hemen şurada bir duracağım Catalina. Bir kutu açılımı yapalım size. Şimdi neler aldığımı göstereceğim dostlarım. Aşırı heyecanlıyım. Çok çünkü bayağı özenerek seçtim. Bakın. Burada şimdi böyle dövme var. Geyik dövmesi, tamam. Bunu koluma yaparız Catalina.
Aa, büyükmüş bunlar bayağı.
Deniz kızı var. Tabii canım, deniz kızı aldım. Bak bu da büyük bayağı. Bunların hepsini koluma yapacağım. Hepsi koluma. Bak bu da koluma şimşek. Bobby on beş kırk beş. <laughs>
Boynuna falan da yaparız, yüzüne belki.
Olabilir bak, bunları mesela boynuma falan yaparsın. Bir de bunlar parça parça galiba. Böyle bir dövmemiz var. Sonra efendime söyleyeyim bak böyle kuru kafa var. Annem buna çıldırır. Kesin buna çıldıracak annem.
Evet.
Sonra burada böyle kafesli mafesli bir sürü küçük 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 var. Bunları yapmak da bayağı bir iki saat sürer bu arada.
Uzun sürecek ama olsun.
Bak kocaman aslan var Catalina. Aslanlı bir dövme var. Bunun bir sürü dövme aldık. Bak burada Eyfel Kuleli kelebekli dövme var. Sonra burada yılanlı dövme <laughs> var. Bir sürü var hem de. Burada yine bir kuru kafalı dövme var. Oha lan ne kadar çok almışım ya. Bunlara tam tamına ne kadar verdiğimi söyleyeyim mi?
Ne kadar verdin?
Tam tamına dört bin lira verdim dostlarım. dört bin lira.
Oha.
Bakın burada böyle kurt var. Bu ne Catalina? Akrep mi bu?
Akrep, yengeç öyle bir şey.
Ya bir sürü dövme var dostlarım. Hatta şimdi diğer şeyleri göstereceğim. Bak bak.
Şıngır diyorlar.
Bak bak kolye bak, görüyor musun bak. Tam bir manyak olacağım dostlarım. Kolye var, bu var. Bu ne, bileklik herhalde. Burada da bileklikler var. Küpeler, bir, bir sürü şey var yani. Bir sürü bir sürü şey var Catalina. Bir sürü şey var. Şimdi neyse ben bunları tekrardan poşetine bir koyayım.
Ay, çok heyecanlı.
Tamam. Hadi. Şimdi Catalina çaktırmadan arabayı buraya park ediyorum, tamam mı?
Tamam.
Eve gizlice giriyoruz. Anlaştık mı?
Gizlice.
Evet.
Tamam.
Hadi. Eve gizlice girmemiz lazım. Odama çıkmam gerekiyor ki bunları yapabileyim dostlarım. Onları şoke edeceğiz bugün. Bugün şoke edeceğiz onları.
Bahçeden mi girsek? Diğer tarafa çıkıyor, diğer tarafa.
Ses duydun mu?
Duydum.
Gel bakalım. Ne yapıyorlar orada?
Anlamadım ki.
Babam yoga yapıyordu en son.
Ne? Ne yapıyorsun?
Ya böyle rahat bıraksanıza ya. Lan bir oğlun gelir bir sen gelir ya. Yoga, yoga yapıyorum işte.
Kafayı mı yedin sen? Ne ooo yapıyorsun burada?
Ha, beynimi dinlendiriyorum, vücudumu dinlendiriyorum, ruhumu dinlendiriyorum.
Ay nereden çıktı yoga moga? Sen yogayı nereden bilirsin?
Yoga değil, yoga.
Neyse işte.
Yoga yoga, yoga.
Tamam neyse. Sen ne yapıyorsun burada?
Yoga yapıyorum.
Çocuk dövme mövme bir şeyler piercing piercing diyordu. Sana izin vermişsin.
Ya dövme mövme şimdi çocuğa var ya, boynunda dövme var, kolunda dövme var, çocuğa var.
Bunlar kavga etsin, biz eve nereden gireceğiz? Biz eve nereden gireceğiz?
Ana kapıdan girelim. Ana kapıdan geç.
Açık mı orası?
Duymazlar sesi. Yavaş ol. Yavaş aç. Yavaş. Tamam.
Sen beni duymuyor musun çocuk?
Ya Allah'ını seviyorsan ya iki dakika rahat bırak lan, iki dakika.
Ya saçmalama, yoga, yoga ne ya? Yoga ne ya? Sen kim, yoga kim ya?
Hani niye? Bilmem.
Sen tesbih tutan adamsın, yogayla ne alakan var?
Tam eskiden tespih tuttum. Zamanı geldi şimdi yoga tutuyorum.
Ya saçmalama.
<laughs> Allah Allah.
Bak sinirim bozuyorsun. Çocuk bak şey yaptırmaya gidecekmiş.
Ne yap?
İzin vermedim diye evden gidiyorum dedi.
Bir şey söyleyeceğim ya, adam yirmi üç yirmi dört yaşına yirmi beş yaşına gelmiş neyse.
Ya saçmalama, kaç yaşında olursa olsun o bizim için çocuğumuz, saçmalama, böyle bir şey yapmasın.
Tamam çocuk da yani kollarını bir dudak bak.
Sonra pişman olacak. Ya beni dinler misin?
Lan bir dur, bir bır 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 konuşma dur.
Beni dinle, beni, beni dinle.
Lan sakin ol bak, sessizlik için geldim bak yok bak.
Beni dinle. Bak çocuk evden gitti. Ya senin şimdi ağzını ağzına yapacağım şimdi.
Ya bir rahat bırak.
Ya nasıl bir şey bu ya?
Bir, iki.
Kapıyı kapat. Kapıyı sen kapat. Çık çık çabuk. Yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık.
Tamam girdik girdik girdik. Yes, girdik. Koş koş koş. Oh be, sonunda geldik ya.
Aa.
Tamam gel otur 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 otur. Hadi başla bunları bana yapmaya.
Tamam.
Beni baştan yaratmanı istiyorum.
Tamam.
Evet şu an dostlarım takıp takıştırmaya başladım. Onları sinir etmek için bakın burada böyle zincirli kolyelerim var. Bak yüzüklerime bak Catalina bak. Bak görüyor musun yüzüklerimi? Bak kuru kafalı yüzük.
Çok fenalar ama ya.
Bak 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 yüzüğe bak. Manyak yüzükler aldım dostlarım. Sırf sizin için bak. Bunu da böyle. Bu hangi parmağım olacak? Ah nasıl oldum? Aa, aa, çok iyi tamam şimdi devam ediyorum. Of manyak olacak. Bu küpeler nerede?
Küpeler falan var.
Aha. Yıllardır küpe takmıyorum. Ben dostlarım gençken yani e, eskiden yani böyle üniversiteye falan gittiğimiz yıllar küpe takıyordum sol kulağıma ama hiç ilk kulağıma küpe takmamıştım. Yani dövme dövme yaptırmayın dostlarım. Size buradan bir e, kamu spotu. Çok pişman olursunuz. Dövme falan bence yaptırmayın. Zaten dinimizde de yeri yok bunun. Yani ileride pişman olursunuz. O yüzden dövme yaptırmayın. Ama mesela küpe takılabilir bir kulağına, değil mi?
Evet, bence de bir problem yok onlarda.
Ama dövme gereksiz, piercing de gereksiz. O yüzden zaten bu videoyu çekiyoruz. Çıldırtmak için, ailemi çıldırtmak için bunu yapıyorum. Siz yapmayın yani. Bence yapmayın gereksiz şeyler. Ben hayatta normalde şu an takmıyorum ama bu video için takacağım. Küpeler nasıl oldu?
İyi bu arada.
Ama bence biraz daha küpe takalım, dur.
Takarız evet.
Bakın burada böyle daha değişik küpelerim var dostlarım. <laughs> Bunlar çok komik Catalina, dur. Yakıştı mı şu an?
Valla oldu ya.
Bunu da takıyorum. <laughs> Nasıl oldum?
<laughs>
Komik mi oldu?
Hayır, komik olmadın da.
Korkunç mu oldum?
Hayır, dövmelerle falan çok fena duracaksın, bir şey değil mi?
Daha dövmeler var ya. Kaç saat sürecek kim bilir.
Ben halledeceğim dövmeleri, sıkıntı yok.
Aa.
Çok yapma, acımasın.
Tamam.
Nasıl oldu?
Çok iyi. Daha takıp takıştıracağız ya.
Daha var var daha daha şeyim küpem de var.
Canım, var da.
Oha kaç tane almışız dostlarım, bitmiyor tak tak ya.
Onu ben kıkırdağa koyacağım. Öyle. Oraya yapmış gibi.
Kıkırdak mı?
Yukarı.
Böyle.
Aynen.
Piercing değil mi bu?
Evet gibi.
Mantıklı. Bu arada piercing dostlarım yaptırılmıyor yani. Piercing takamayacağım ama bunlar annemleri sinir etmeye yeter. Aa kulağım kıkırdağım acıdı.
Acıdı mı? Kızardı kulakları.
İyi oldu mu?
Ama oldu.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Biz dostlarım şimdi dövmeyi deneyelim. Önce şuna başlayalım mı?
Hangisiyle?
Bununla, deniz kızıyla. Deniz kızını mı yapacağız, burama mı?
Olur tamam. Ben her yerini dolduracağım senin.
Neyse dostlarım bizim işimiz uzun. İşlemi bitirelim, ondan sonra sizlerleyiz.
A few moments later.
Evet, şu an bir tane deniyoruz dostlarım. Bir tane yaptık.
Bence yeterince bekledik.
Olmuş mudur?
Bence.
Uy!
Olmuş.
Olmuş. Tamam, başarılı. Şimdi bunlardan bir sürü yapmamız gerekiyor. Daha burada bayağı var.
Çok var.
İşimiz uzun Catalina. Hadi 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 devam edelim.
Gitti, bilmiyorum nereye gitti, piercing mi yaptıracak ne yaptıracak ama gerçekten onu eve almayacağım eğer öyle bir şey yaparsa. Gerçekten aklıma koydum, onu eve almayacağım. Ya sen ne yapıyorsun orada? Şş, kime diyorum sen ne yapıyorsun?
Ya yavrum tam bu kadar stres yapmana gerek yok.
Ya nasıl stres yapmama gerek yok? Nereden taktın sen bu yoga mudur, yaga mudur, nedir bu?
Sakin ol, sakin ol.
Ay hala devam ediyor ya, hala devam ediyor. Yalnız sen de hiçbir esneme yapmamış bu, söyleyeyim bak. Sen beni duyuyor musun? Bak çocuk çocuk ne yapacak? Çocuk çocuk gitti gelecek mi? Piercing mi yaptıracak? Ne yaptıracak? Duyuyor musun?
Şu an ekstra bir tane daha dövmemiz yapıldı. Çok fena bir şey oldu, gösteriyorum.
Ne bir tanesi Catalina. Şurama bakın dostlarım. Her yerinde dövme var şu an. Çok çok kötü oldum ya. Çok kötü abi ya.
Eline de, elini de gösterelim.
Bu ne abi ya? İğrenç dostlarım ya.
Çok fena oldun ya.
Çıkarayım mı bunu?
Çıkar olmuştur.
Olmamış. Olmuş.
Olmuş ya yine.
Olmuş tamam. Vallahi bunlar inşallah çıkar. Eğer böyle kalırsam bittim ben Catalina. İnşallah çıkar dostlarım bunu yani. Bir ay falan yazıyor. Kağıdını okuduk bunun, bir ay falan diyor.
Şu çok fena oldu.
Yani kamu spotu gibi video oldu ya. Yani bilmiyorum, dövme çok kötü bir şey gerçekten. Bu ne abi? Şuna bak ya. Neyse hadi devam edelim Catalina. Vaktimiz yok hadi.
Edelim.
Bence bunu yapalım Catalina. Ne diyorsun? İyi mi bu?
Tamam, eline mi yapalım? Nereye yapalım ya?
Ne bileyim bir sürü kolu.
Yerinde kalmadı <laughs> artık.
Dur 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 dur. Ses ol Catalina. Vallahi diyorum. İşte böyle. Böyle olur dostlarım. Böyle olur. Yeah. Merhaba. Ben Boralo.
Sessiz ol. Bambaşka biri oldu. Gerçekten bambaşka biri oldu.
Catalina abarttık mı biraz sanki? Bu ne Catalina, tipime bak ya dostlarım, şuraya bakın ya. Bu nasıl bir hal ya?
Aldım bana bak.
Anam ne yazıyor?
<laughs> With love.
Aşkla.
Evet.
İngilizceniz nasıl?
Ya çok kötü oldum dostlarım yani, şu anki halimi yolda görseniz kaçın yani. Ve annemler bu halimi gördüklerinde büyük ihtimalle gerçekten çılgına dönecekler. Evde büyük ihtimalle kavga, gürültü patlayacak ama sizin için değer. Şimdi ne yapalım o zaman? Nasıl çıkacağız dışarıya? Direkt aşağı ineyim mi?
Ee, ay bilmiyorum ki.
Telefon çalıyor.
Kim arıyor? Annem arıyor.
Aa.
Efendim anne.
Oğlum neredesin?
Ee, eve geliyorum, yoldayım.
Ha geliyorsun değil mi anneciğim? Bir şey yaptırmadın değil mi?
Yok anne yok, yaptırmadım ya. Biraz sinirlenmiştim, çıktım evden, geliyorum şimdi.
Ben biliyorum zaten oğlumu. Aferin oğlum sana. Vallahi ben de kendimi yiyorum. Hadi bekliyorum seni.
Bir dakika şey anne, ben e, şu an yoldayım, siz kapıya çıkın. Size bir hediye de aldım. Sizi çok gereksiz üzdüm. Kapıya, dış kapıya çıkın, tamam mı? O, e, otopark kapısına.
Tamam oldu.
Hadi.
Tamam hadi çıkıyoruz oğlum. Hadi bekliyorum seni.
Gel gel.
Ay.
Bak şimdi ne yapacağım.
Çok sinirlenecek.
Hadi kalk kalk gel, geliyormuş dedim ben sana, yaptırmamış. Senin umurunda değil ama.
Ya yaptırmaz, ben biliyorum. Boş ver.
Gel bir de, bir de üzülsün diye sürpriz yapmış biliyor musun?
Dışarı çıkıyorlar, dışarı çıkıyorlar, gel.
Bilmiyorum ki. Öyle dedi.
Dışarı çıkıyorlar dostlarım. İnandılar bana, şu anda bir şey yaptırmadım ama dışarı çıkıyorlar. Gel bakayım. Çeksene buradan. Dışarı çıktılar.
Evlat geliyor evlat.
Evlat geliyor evlat. Evlat şimdi geliyor. Sen git onları şey yap catalina.
Ne yapayım?
Sen git de ki direkt mutfak kapısından çık. Bora evde, Bora evde, Bora evde size çok büyük bir sürpriz vardı. Tamam hadi. Ben salonda olacağım.
Ay.
Hadi hadi hadi.
Ay.
Hadi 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 hadi.
Çok sinirlenecek.
Manyak olacak manyak.
Tamam ben çağırıyorum onları o zaman. Sen geç otur. <clears throat> Ee, neredesiniz? Dışarıda mısınız? Nihal abla. E, gelsenize eve bak. Bora içeride. İçeride evet.
Biz de kapıda bekliyoruz sizi.
Geldi geldi.
Aa nereden geldi o?
Ee, diğer kapıdan girdi ya. Gelin.
Allah Allah.
Aa ben de sürpriz yaptı falan diye şey yaptım.
Peki niye bize dışarı çıkıyor dedi ki dışarı?
İşte sürprizi var içeride, bekliyor sizi.
Ay kötü bir şey değil değil mi? Yoksa yaptırdı mı?
Yok yok hiç değil. Ee, sen gör ya, çok iyi bir şey.
Gerçekten bak güveniyorum sana.
Evet. <laughs>
Bora. Oğlum.
Ulan Faruk neredesin?
Bora. E nerede Catalina?
Hani?
Buradaydı.
Allah. Mutfak ulan bizim
Oğlum bu hal ne?
Anne.
Oğlum bu ne? Ne yaptın sen? Hani yaptırmamıştın?
Ne haber babalık?
Ya sen ne diyorsun? Bu halinde bunlar ne? Ay her tarafına yaptırmış görüyor musun? Bak delirtiyor beni. Küpe piercingler.
yakışmış aslında.
Bir dakika, bir şey önemli. Ee, boralo nokta net'te şu anda kartlarımız satışta.
Ya seni var ya seni ne yapsam ben bilmiyorum.
Kartlar.
Koca kazık gibi oldun sen ya.
Nasıl olmuşum babalık?
Hey babalık, ne haber?
Ya saçmalama, niye buna yüz veriyorsun? Bak şimdi seni de parçalayacağım he.
Neyse. Tamam, siz artık alışırsınız.
Ay yine gidiyor.
Ben, ben devam.
Oğlum bu hani alnına bile yaptırmış.
Anne ne var?
Allah seni kahretmesin. Alnında with love yazıyor.
Aşkla.
Ya sen...
Gel beraber şey yapalım, gel.
Ya Allah'ım o küpeler başka bir yerinde bir şeyler. Allah'ım her tarafını doldurmuş.
Anne gider misin?
Ya sen nasıl bir babasın hey sana söylüyorum. Ay sen...
Allah Allah. Anne ne var? Sende de dövme var. Ben de yaptırdım.
Ya siz beni delirteceksiniz. Siz beni delirteceksiniz. Kalkın gidin ikiniz de. İkiniz de kalkın gidin. Oğlum bu hal ne? Bunlar ne böyle?
Bir sürü Allah'ım.
Ne var, bir şey yok anne, ne güzel özgürlüğü oldu, çok yakışıklı oldun.
Bir sürü bir sürü ne olacak böyle, delireceğim şimdi, kafayı yiyeceğim.
Bak bak bak. Kulağımdaki küpeleri say bakalım, kaç tane küpe var kulağımda.
Ya bir de sürpriz diyorsun, bu mu sürpriz?
Evet, bir kupa, kulağımdaki küpeyi de bana ver de şuraya takayım onu da.
Seni gebertirim.
Abo.
Bak seni gebertirim. Seni de.
Baba bir şey var mı?
Seni de.
Yakışıklı olmamış mıyım?
Ya saçmalamayın, saçmalamayın, delireceğim şu anda.
Olmuşsun.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Şunu, şunun bundan iki tane var. Birini bana ver istersen.
Al.
Dur dur tamam sonra verirsin.
Ya kafayı mı... Ya sen ne yapıyorsun? Koskoca adamsın sen ya. Çocuğu baksana ne hale gelmiş bu çocuk. Nasıl çıkacak insan içine?
Niye çıkamayayım anne, ne var insan içinde ya? Al.
Yılanlar, akrepler, kafalar, Allah'ım.
Bak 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 bak, tanıtayım dostlarım.
Ay, Eyfel Kulesi bile yaptırmış. Allah seni kahretmesin ya.
Eyfel Kulesi'm, yılanım var. Anneciğim bu kadar yani olmana gerek yok yani.
Ya ya neden oğlum, neden ya, neden?
Biraz rahat ol. Biraz rahat ol ya.
Ama var ya gerçekten beni şu anda kahrettin ya. Gerçekten kahrettin ya. Allah'ım bu hal ne böyle? Ya sen gerçekten beni delirteceksin.
Anneciğim hadi.
Gerçekten beni delirteceksin. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Gerçekten, gerçekten, gerçekten kafayı yiyeceğim. Gerçekten. Kalk yürü, onları sildirmeye gidiyoruz. Kalk, kalk, kalk.
Bir dakika, tam çıkarıyorum küpemi.
Hayır kalk. Kalk, kalk.
Küpemi çıkarayım, dur be.
Kalk bunları sildirmeye gidiyoruz. Kalk, kalk.
Dur be, dur be. Al.
Kalk, kalk dedim sana. Kalk, kalk, kalk. Kalk çabuk, kalk. Kalk delirteceksin beni.
Anne silinmez mi o?
Kalk.
Sakin.
Kalk sen de kalk çenen.
Sakin ol, sakin tamam.
Kalk yürü.
Ya o yaptırdı, o, o verdi bana fikri, o
Hastaneye gidiyoruz. Hastaneye
Ben mi?
verdi, o fikri o verdi.
gidiyoruz, çabuk ol.
Hayır, hayır ben hiçbir şey yapmadım.
Sen de var ya, sen de sana güvenmiştim.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Gerçekten sana güvendim Catalina. Sen de beni şey yaptın yani, sana da gerçekten yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Çabuk, çabuk hastaneye gidiyoruz.
Anne ne bu kadar şey yapıyorsun ya?
Kalk buraya gel. Buraya gel. Hastaneye gidiyoruz seninle. Çabuk olur musun lütfen?
Anne hastaneye ne? Hastaneye gidince ne diyeceğiz hastanedeki insanlara?
Hastaneye gidiyoruz seninle.
Ya başım döndü, dönmeyin.
Hastaneye gidiyoruz.
Öp.
Anne hastanedeki insanlara ne diyeceksin?
Çıkartılacağız.
Çıkmaz çıkmaz.
Hayır çıkartılıyor. Çabuk ol.
Kalıcı dövme anne bunlar.
Dövmeciye gideceğiz. Sildirmeye gideceğiz. Ya sildirmek için.
Anne bunlar.
<laughs> Ya buraya gel.
Anne. Anne bunlar kalıcı dövme.
Ya buraya gel. Hayır.
Kalıcı kalıcı bak. Bak iskelet.
Hayır siliniyor. Kalıcı dövmeler siliniyor. Ya aynı durum çabuk bana.
Kalıcı dövme anne bunlar ya.
Ya hayır. Ya hadi. Hadi kalk.
Hadi hadi tamam hadi tamam hadi.
Ya baba bir şey desene ya.
Hadi.
Bir şey.
Hadi sen de bana izin ver.
Yürü.
Nereye gideceğim? Gitmem ben de sildirmeyeceğim dövmelerimi.
İzin, sen de bana izin ver.
Oğlum anne, anne gel.
Hadi çabuk ol. Yardım et, izin ver diyorum. Kafam karıştı ya. Ya döndürmesene beni. Hadi gidiyoruz.
Anne sildirmeyeceğim. Ayrıca bu fikir
Hastaneye gidiyoruz.
Tamam yeter, başım döndü ha.
Catalina'nındı. Ayrıca bu fikir Catalina'nındı.
Hastaneye gidiyoruz.
Ona karışma.
Ya benim fikrim falan değil ya.
Hadi tamam yakaladım.
Hastaneye gidiyoruz.
Yalandan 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 yakalıyorum oğlum yalandan.
Yürü. Yürü, dövmeciye gidiyoruz.
Oh, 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 oh.
Dövmeciye gidiyoruz. Yürü. Ya dövmeciye gidiyoruz. Yürü dedim sana, dövmeciye gidiyoruz.
Tamam hadi tamam tamam.
Dövmeci nerede? Kapandı dövmeci.
Ben bulacağım nöbetçi. Ya hadi bak. Ya kan ter içinde kaldı.
Tamam bir su içeyim anne, dur ya. Bir su içeyim bir dur ya.
Ya ne suyu içme, zıkkım iç. Ya. Allah seni kahretsin ya.
Atma şu suyu, her seferinde şu suyu atma. Bu sefer atma suyu, atma. Ben kaçıyorum hadi.
Ya.
Anne bir, bir şey yok. Bunlar normal dövme. Dövme sende de var, bende de olabilir. Bak artık özgürlükçü bir adamım.
Yürü gidiyoruz.
Yaklaşma. Anne kapandı dövmeci, kapandı diyorum.
Yürü gidiyoruz. Gidiyoruz. Yürü.
Dövmelerim döküldü anne senin yüzünden ya.
Hadi.
Allah. Yoksa onlar şey dövme mi?
Hayır bak çıkmıyor bu.
Bunlar bak çıkabilen dövme. Şaka mı yaptın bana?
Hayır.
He?
Nasıl çıkıyor lan?
Bırak bırak. Bırak. Bırak bak ıslanınca ortaya çıktı. Bak çıkıyor.
Dolandırıldık.
Çıkıyor bak. Bak çıkıyor.
Dolandırıldık Catalina, dolandırıldık. Ben bunu kalıcı dövme de yaptırdım.
Çıkıyor işte. Sen bana kesin yine şey yaptın. Ben biliyorum. Değil mi? Değil mi? Bana, bana şey yaptı.
Hayır ya.
Şey, e,
Şaka yaptı.
Hayır, kalıcı dövme değil mi bunlar?
Bak şaka yaptı. Elimde. Bak çıkıyorlar. Bak çıkıyorlar işte. Çıkıyorlar. Çıkıyorlar.
Yürü dövmeciye gidiyoruz, dolandırıldık.
Çıkıyorlar.
Aa, yürü dövmeye gidiyoruz vallahi.
Oley oley. Hemen banyoya gir. Banyoya çabuk temizle.
Çabuk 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 banyo.
Çabuk temizle her yerini. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Bana şaka yaptın değil mi?
Anne dolandırıldım, sus bir dolandırıldım diyorum ya.
Bana şaka yaptın değil mi?
Hayır şaka falan yapmadım ya.
He? Bana şaka yaptın değil mi? Bakayım.
Şaka yapmadım.
Bakayım.
Şaka
Şaka yapmadım.
Ha şaka yap. Bunları da şakadan taktın.
Şaka yap.
Sen şey yaptın evet.
Anne hadi iş geçin.
Bak çıkıyor. Hepsi çıkıyor. Bak bak çıkıyorlar.
Ne yapacağız Catalina biz? Dövmeciye mi gitsek?
bir gidelim ya, konuşalım.
Yok sen hala acele yapıyorsun da ben yaptıracağım. Anne gidiyorum şu an yaptırmaya.
Bir daha kapıyı açmayacağım sana. Nereden girdiysen oraları da kilitleyeceğim. Eğer yaptırırsan bunların hepsi şakadan.
Tamam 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 gel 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 şimdi.
Nefes nefese kaldım ya.
Tamam tamam dışarıda yapan kişi gel. Bak şurada gel, şurada bak şu tarafa git.
Kim? Ya.
Oğlum lan şşş, bırak.
Ha?
Karımı karımı atamazsın ya. Hayır.
Tamam gel.
Hayır.
Tamam gel.
Hayır. Beni de atamazsın. Hayır.
Ya.
<laughs> Lan.
Ne yapıyorsun ya?
Ama ben ben dövmeleri kalıcı diye almıştım.
<laughs>
Tamam güzel bir troll oldu. Annemi çıldırttık ya. Annem bayağı beni kovaladı resmen. O yüzden de bunları ben bir çıkarmak için bayağı bir mesai harcamam gerekecek galiba. Bir üç kere falan duş almam gerekebilir. Mükemmel bir video oldu sizin için. Bayağı böyle üstümü başımı bu hale getirdim. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane farklı video var. Onlara tıklayıp izleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bağırmayın be durun be. Görüşürüz.